Çalıştık ama.
Evet, senin sayende başardık.
P U B G Mobile kampüs elçisi gelmiş. İsmi de Kampüs Squad'mış. Elçi melçi varmış. Uşaklara söyleyelim, hep beraber oynayalım ya.
Hadi hadi hemen gidelim.
Haydi ya.
Sen olmasan nasıl yapardım ben? Anlatsana yani.
Grupça.
Seninki orada.
Hadi gidelim.
Ya çalışmamızın da şeyi var.
Oo Barış, dersleri düzelttin, yengeyle aran iyi. Koçun seni takımdan atmasını iyi atlattın ha.
Oğlum sussana lan, kimse senin fikrini merak etmiyor.
Avukat da tutmuşuz. İyi.
Bak ben bunu döverim ha.
Tamam bırak ya şu salağı.
Gel gel kayalım biz. Gel boş ver.
Bıraksana ya, alayım şunu ayağımın altına.
Boş ver. Gel biz kayalım.
Nerede?